Merhaba arkadaşlar, ben Şahin Ersöz. Ee, Drupal video derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Drupal'in yedi versiyonu ile bir emlak sitesinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Ee, bu uzun bir ders olacak. O yüzden bölüm, e, partlar halinde yayınlamayı düşünüyorum. Ee, tabii bu ders biraz daha yavaş işleyecek. Aslında çok yavaş işleyecek. Neden derseniz e, fark etmişsinizdir, son günlerde pek video dersi çekemiyorum. Bunun sebebi de üniversite sınavlarına hazırlanmamdır. Ee, biliyorsunuz ki on altı Haziran'da üniversite sınavım var. Ee, yoğun bir şekilde ona çalışıyorum. O yüzden zaman bulduğumda işte video dersleri çek, video dersleri çekmeye çalışıyorum ya da bu emlak sitesi gibi e, dersler üzerinde deneme yanılma yöntemleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda ben de öğreniyorum. E, çünkü benim de Drupal ile ilgili bilmediğim pek çok şey var. Ben de öğrenip sizlere aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, işte şimdilik ilk videoyu çekiyorum. Yani ilk video da denmez, tanıtım amaçlı neler yapabileceğimizi bir göstereceğim size. Daha sonraları da e, partlar halinde ders ders işleyeceğiz. Ee, öncelikle arkadaşlar Drupal ile bir emlak sitesi yapılabilir mi? Yapılabilir. Ee, ben emlak nokta sahinersöz nokta com adresine bir alan adı oluşturdum. Emlak sitesini, e, bu alan adı üzerinde yapacağım ben. Dersi de bu şekilde işleyeceğim. Ee, öncelikle emlak sitesiyle neler yapacağımıza bakalım. Ee, emlak sitesinin, sitelerinin genel arayüzü şu şekildedir. Ana sayfada bir vitrin olur. Ee, resim, işte satılık, fiyatı, işte yeri gibi. Bu şekilde bir vitrin yapacağız. Yine yanında, e, kategoriler olacak. E, ondan sonracığıma ana sayfada haber sitelerinde kullanılan slideshow'lar gibi bir slideshow yapacağız. Sonrasında <clears throat> e, gayrimenkulün, arsa ya da evin ne, nerede olduğunu Google'ın Map, e, servisi sayesinde içeriğimizin bir köşesinde, altında ya da bir blokta, e, göstereceğiz. Görsellik kazandırmak için.
Daha sonrasında bakalım başka neler yapabiliriz. Ee, aynı zamanda bir ilan sitesi de olacak. Hem emlak, e, hem de ilan üzerine işte motorlu araçlar, e, kiralık, satılık daireler, arsalar ve benzeri gibi e, üyeler de ilan ekleyebilecek. Tabii siz bu özelliği e, kullanmayabilirsiniz. Yani sadece emlak sitesi olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. E, ondan sonra yine şu şekilde gördüğünüz gibi yanlarda e, butonlar olacak. İşte ilan vermek için tıklayın, üye olun, giriş yapın falan gibi. Başka neler yapılabilir? Şöyle bir bakıyorum. He, altta e, yine bir slideshow var gördüğünüz gibi ufak. Son eklenen üç yüz altmış derece ilanlar adı altında. Bu şekilde bir görsel e, yapacağız. Son eklenen üç yüz altmış derece ilanlar değil de en çok ziyaret edilen ilanlar gibi, işte son satılan arsalar, evler gibi. Bu şekilde bir şeyler yapabiliriz. Ee, ondan sonra bakıyorum. İşte footer alanı var, e, iletişim gibi benzeri linkler verilmiş hakkımızda falan diye. Ee, canlı destek sistemi olacak, ticket sistemi, onu yapacağız. Tabi emlak sitelerinde buna kadar gereklidir ben de pek bilmiyorum ama yine de en azından diğer emlak sitelerine göre bir farkımız olsun. Yani öyle bir şey olmuş olur. Bakıyorum şu. Heh. Ee, bunun gibi bir arama özelliğimiz olacak. İşte gayrimenkul türü, e, il, ilçe, metrekare aralığı falan, cartçut gibi. Sonrasında bakalım başka neler yapabiliyoruz. Yani etiketleme sistemi var ya da en çok aranan kelimeler var. Bu tarz şeyler yapabiliriz. Buna benzer şeyler yapabiliriz. Yine altta linkler verilmiş. Bunları yapacağız. Genel olarak e, emlak sitesi tasarımı, tasarımımız kabataslak böyle olacak. E, tabii görselliğe girmeyeceğim çünkü benim alanım değil. Görsellikte de çok kötüyüm yani tasarım olsun. E, artık onu da siz halledersiniz diye düşünüyorum. Ya da ben de öğrendikçe artık size aktarmaya çalışacağım. Şunları bir kapatıyorum. E, arkadaşlar emlak sitesi yaparken kullanacağımız sürüm Drupal yedi olacak. E, neden Drupal yediyi seçtiğimi soracak olursanız <clears throat> E, Drupal yediye artık bir giriş yapmak istiyorum ben de. E, zaten halihazırda işinize yarayabilecek, işinizi görebilecek birçok eklenti de Drupal yedide mevcut. E, ben ilk başta tema olarak bu temayı kullanıyorum. Journal Crunch diye bir tema. E, kullandığım eklentiler, e, temalar, işte linkler falan e, içerikte, yani benim video dersim içeriğinde altında linkler halinde ya da dosya olarak ben paylaşacağım. Merak etmeyin. Öncelikle arkadaşlar temayı indirdim, kurdum. Temanın nasıl indirilip kurulacağını biliyorsunuz. Önceki derslerde anlattım. Drupal altı versiyonuyla yedi versiyonu da aynı zaten. İlk öncelikle ne yapalım? Bir içerik türü tanımlayalım. İçerik diyoruz. Pardon. Yapı diyoruz. İçerik türleri var. İçerik türleri bağlantısına tıklıyoruz. İçerik türü ekle diyoruz. Ne diyelim? Gayrimenkul içerik türü. Açıklama olarak lütfen gayrimenkul içeriklerinizi içeriklerinizi bu alanda paylaşınız şeklinde bir açıklama girdik. Başlık alanına biz başlık diyelim, title alanına. Göndermeden önce ön izleme tercihe bağlı olsun. Yayınlama seçenekleri yayında ve ana sayfaya yükseltilmiş oluyor. Ayarları görüntüle. Yazar ve tarihi bilgisi görüntüle. Ee, bunda gerek yok kimin gönderip kimin göndermediğine. Ee, daha sonra neden gerek yok diye sorarsak, şimdi bir şirkete ait bir emlak sitesi olursa, yani o şirketi gönder içerikte web sitesinde, resmi web sitesinde işte gönderen admin ya da tarih şu şekilde olması bir abes kaçar. Ama eğer ilan sitesi yapacaksak durum farklı oluyor. Yani kimin gönderdiğini, ne zaman gönderdiğini gibi bilgilerin olması yararlı olur. İlan sitesi içinde, e, ilan özelliği içinde zaten ayrı bir içerik türü oluşturup onu daha sonra emlak e, sitesi işimiz bittikten sonra ona geçeceğiz. Yorum ayarları. Yorum ayarlarına gerek yok arkadaşlar.
Etkin değil diyelim biz. Yorumu önümüzde diyor. Yorum ayarı kapalı diyoruz zaten. Menü ayarları. Menüye de tamam dedik. Ee, içerik türünü kaydet diyoruz. Ee, gayrimenkul içerik türümüz oluştu. Arkadaşlar şuradan alanları yönet bağlantısı var. Tıklıyoruz. Ee, bu C C K eklentisinin çekirdeğe dahil edilmiş halidir. E, Drupal altıda bu özel, e, bu özellik yok. E, C C K eklentisini indirip kurmanız gerekiyor. Drupal yedinin en büyük farkı da bu. E, C C K eklentisi indirmenize gerek yok. E, çekirdeğe dahil edilmiş durumda geliyor. Yeni alan ekleden mesela ne olabilir? E, içerikte resim olabilir değil mi? E, dairenin işte resimleri falan gerekiyor. Ne diyelim biz? E, gayrimenkul resimleri şeklinde bir alan ekledik. Bir alan türü seçiniz diyor. Buradan görseli seçiyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz. Alan ayarlarını kaydet diyerek devam ediyoruz. E, etiket diyor. Doğru. E, gerekli alan olsun. Yani kullanmak mecburi olsun. Mutlaka bir resim yüklememiz mecburi olsun. Yardım metni olarak da lütfen gayrimenkule ait resim ya da resimleri yükleyiniz şeklinde bir açıklama da girdik. İzin verilen dosya formatları diyor, işte P N G, GIF, J P G gibi şeyler. E, bunlar normal resim dosya uzantıları. E, alta doğru iniyorum. Görsel stilini ön izle diyor. İşte burada farklı şeyler var. Bunun, bunun da şimdi geçiyorum. İçerik oluştururken bunlara daha sonra tekrar geri dönüp şey yapacağız, kontrol edeceğiz. E, kaç tane resim yüklememiz için bize, e, kaç adet resim yükleyeceğimizi soruyor. Biz sınırsız diyoruz. Ayarları kaydet diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. E, başka ne gibi özellikler lazım bize? E, alanlar lazım. Mesela daire tipi, e, cephe, doğu, batı ve benzeri gibi şeyler lazım. Bunu buradan eklememize gerek yok. Bunu e, sınıflandırma yani tak, e, taksonomi yöntemiyle buraya ekleyeceğiz. E, bunun nedeni de Ee, içerik türünü seçerken, e, içerik oluştururken bu kategorileri e, sunacağız ve bu kategorilerden yararlanarak e, farklı bir blokta, ya böyle anlatması zor oluyor da uygulayınca e, anlarsınız arkadaşlar. Buraya geçiyorum. Resim şeyimizi kaydettik. İsterseniz bir deneyelim. İçerik diyoruz. İçerik ekle diyoruz. Gayrimenkul içerik türü. Gördüğünüz gibi başlık alanı var. E, body alanı var. İşte burada gayrimenkul resimleri. Lütfen gayrimenkule ait resim ya da resimleri yükleyiniz diyor. Buradan resimlerimizi seçip yükleyeceğiz. İlk olarak bir tane yükleyelim. Şuradan bir metin kopyalıyorum ben. Satılık akaryakıt istasyonu dedim. Full H T M L'i seçiyorum resimlerin görünmesi için. Ee, şuradan da şöyle yükle dedim. Evet, gördüğünüz gibi resmimiz yüklendi. Ee, sınırsız resim yükleme seçeneğini seçtiğimiz için altta bir alan daha çıktı. Yüklüyorum. İkinci resmimi yüklüyorum. Resimlerimi yükledim. İçeriğimi kaydediyorum. Ee, evet, içeriğim kaydedildi. Gördüğünüz gibi şurada gayrimenkul resimleri çıktı ve altta yüklediğim resimler çıktı. Ee, şu gayrimenkul resimlerini yazısını oradan yok edeceğim. Tekrardan yapı diyorum. İçerik türleri bağlantısına tıklıyorum. Gayrimenkul içerik türünden alanları yönet diyorum. Yani buradan görünümü yönet diyorum. Ve gayrimenkul resimlerini hidden, hidden yani gizli olarak ayarlıyorum ve kaydet diyorum.
Tekrar ana sayfaya gelip içeriğime tıkladığımda gördüğünüz gibi yazı kaybolmuş olacak. Oldu. Ee, arkadaşlar ders on beş dakika oldu. Burada bitiriyorum. Ee, daha sonra tekrar aşama aşama derse devam edeceğim partlar halinde. Ee, ders ara, süreleri, e, araları biraz uzayabilir çünkü sınavım var. Lütfen mazur görün. Ee, umarım bunu da sağ salim bitiririz. Kolay gelsin. Hepinize çok teşekkür ediyorum.